Biriyle tanıştıktan sonra ona şunu söyleriz. Seninle acı tatlı hatıralarımız oldu. Peki ya hayatımız boyunca acı dolu anılarımıza nasıl bakıyoruz? Acı dolu anılarımızı hafifletmek için nasıl girişimlerde bulunuyoruz? Yoksa acılarımızda takılı mı kalıyoruz? Ben İrem Oturaklıoğlu Kaya. Bu videoda sana acılarını nasıl hafifletebileceğinden bahsedeceğim. İnsan ne zaman acı çeker? Bir kayıp yaşadığında, birisini kaybettiğinde, bir ayrılık söz konusu olduğunda, terk edildiğinde, hiç ummadığı birisinden bir sadakatsizlik yaşadığında, birisi onu hayal kırıklığına uğrattığında, birisinin onu kullandığını fark ettiğinde, dışlanmışlık hissettiğinde ya da reddedildiğinde acı çeker. Bu acı duygusu insanın aslında içini yakan, kavuran bir acıdır. Ki araştırmalar şunu gösteriyor. İnsan birisiyle bir olumsuz deneyim yaşadıktan sonra, o acıyı hissettikten sonra duygusal anlamdaki acı ile fiziksel anlamdaki acı beynin aynı bölgesinde yer alıyor. Yani siz birisi tarafından bir husumet yaşadığınızda ve sonrasında çok derin bir üzüntü yaşadıktan sonra, aldatıldıktan, sadakatsizlik yaşadıktan sonra dersiniz ya kalbim acıyor diye. İşte bu acı aynı zamanda şunu gösteriyor. Duygusal bir acımız fiziksel bir acıyla eşdeğer nitelikte. Peki biz acı yaşadıktan sonra nasıl tepki veriyoruz? O acıyı nasıl karşılıyoruz? Biz genel olarak kendi halkımıza baktığımızda misafirperver bir halkız. Evimize birisi geldiğinde onu işte evimize buyur ederiz, önce çayını, kahvesini ikram ederiz, muhakkak yemeğe kal diye ısrar ederiz. Kapıda hala daha deriz ki gün boyunca vakit geçirdikten sonra bak böyle olmadı, bunu saymam, bir daha yine bekliyorum deriz. İşte biz nasıl iyi bir misafirperverlik yaptıysak gelen misafirimize aynı zamanda acıya da aynı misafirperverliği yaparız. Halbuki düşünmemiz gereken şey şudur. Acı bana geldi ancak acı bir misafir. Gün sonunda benden gidecek. Yani tabii ki bu her zaman bir gün değil. Bazı acılar üç ay, bazı acılar ise beş yılda hafifleyebiliyor. Fakat şunu bilmeliyiz. Bir gün hafifleyecek. Fakat hafifleyebilmesi için de benim bugünkü davranışlarımı baştan sona gözden geçirmem gerekiyor. Ne yazık ki bazılarımız acıda takılı kalıyorlar. Yani geçmişi düşünüp o bana böyle yaptı, o bana nasıl böyle yapar? Ya ben bunu hak edecek ne yaptım? Ya ben yemedim, yedirdim, içmedim, içirdim, saçımı süpürge ettim. Ben bunları hiç hak ettim mi? Ne yazık ki geçmişe takılı kaldığımızda biz acıyı misafir değil, kalıcı haline getiriyoruz. Evimizin bir ferdi haline getiriyoruz.
Halbuki her bir acının elbet bir gün geçeceğini bilmemiz gerekiyor. Ya bilmiyorum siz de aynı şekilde hissettiniz mi ama ben çocukluğumda annem beni azarladıktan sonra, annemle tartıştıktan sonra hep şey derdim kendime. Akşamları yattıktan sonra İrem merak etme, daha önceden de kızmıştı sonra yumuşamıştı, yarın sana gülecek, geçecek. Ve hakikaten de kendimi bu şekilde telkinlemem sonrasında gerçekliğe de kavuşurdu. Gerçekten sabah uyandığında gülerdi, hiçbir şey olmamış gibi davranırdı. E, ilişkilerimizde de şu an hala daha buna benzer şeyler yaşıyoruzdur. İş hayatımızda, duygusal döngümüzde ya da hala daha aile hayatımızda bu tarz durumlarımız vardır. Bu yüzden geçmişte bir acı yaşadıysan o acıyı bugününe getirmeyeceksin. Bugün bir sorun yaşadıysan ya neden ben bu sorunu yaşıyorum diyerek kendini yıpratmayacaksın. Fakat yıprattığında ne oluyor? O acı sana az önce söylediğim gibi fiziksel bir acı gibi bir etki bırakıyor. Kalbin acıyor. Yoruluyorsun, yorgun düşüyorsun ve ne yazık ki o kayıp, o aldanmışlık, hayal kırıklığına uğramışlık bir zaman sonra psikolojiksel olarak farklı tepkiler oluşturuyor. Nasıl? Depresyon gibi, tükenmişlik sendromu gibi ya da fiziksel boyutta bu yorgunluk sana kas ağrıları ve mide ağrıları gibi dönebiliyor. Bu yüzden biz hissetmiş olduğumuz acıyla doğrudan ilgilenmeliyiz. Tıpkı misafiri ağırladığımız gibi. Japonya'da çok güzel bir felsefe var. Belki bunu sosyal medyada Reels'larını kaydırırken, fotoğraflarını kaydırırken görmüşsündür. Felsefenin adı Kintsugi felsefesi. Ne diyor bu felsefe bize? Diyor ki elinde bir vazo mu var, bir kase mi var? Kırıldı mı? Kırıldıysa onu çöpe atma. Kırıldıysa kırılan parçaları öylece durmasın. Ama ne yap biliyor musun? O altın varağı al, o altın varaklı tutkallarla birlikte onu birleştir ve kırılan yerleri altın, gold bir şekilde sana sunsun. Eskisinden daha güzel bir şekilde olsun. Çünkü biz bir acı hissettikten sonra, bir yaramız olduktan sonra, kırgınlığımız olduktan sonra hayatımızdaki o deneyimlerimiz bizim sonrasında daha güçlü olmamızı sağlar. Bir düşün bakalım. Ben ne zaman geçmişi düşünsem, birisinin bana yanlış yaptığını düşünsem, önce evet haklısınız, o üzüldüğüm anları hatırlarım ama sonrasında derim ki ya bir dakika, iyi ki benim arkamdan konuşmuş, onun iyi ki gerçek yüzünü görmüşüm. Bugün insanları daha iyi tanıyorum. Kime güvenip kime güvenmeyeceğimi daha iyi seçiyorum. Ya da bugün insanlara koşulsuz güveni, samimiyeti ya da o fedakarlığı ve vericiliği sunmuyorum.
Dolayısıyla bizler her bir acımızdan sonra o gold kısımlarımızla birlikte kendimizi süsleyeceğiz ve kendimizi eskisinden daha güçlü hale getireceğiz. Daha önce okudun mu bilmiyorum ama Viktor Frankl'ın İnsanın Anlam Arayışı adlı bir kitabı var. Çok güzel bir kitap ki kendisi bizzat Nazi kamplarında yer almış bir kişi ve Nazi kamplarından bile çıkışının insanın hayatında bir anlam araması ve bulmasıyla birlikte e, gerçekleştiğini söylüyor. Gerçekten çok kıymetli. Her bir acımızdan sonra, her bir zorluğumuzdan sonra ne anlam arıyorsak ya da hayatımızdan beklentimiz neyse kendimize daima onu hatırlatacağız. O acıda takılı kalmayacağız ama acılarımızın bizim için birer öğretmen olduğunu hatırlayacağız. Şayet acılarımızın bize bir ders verme niteliğinde olduğunu fark edersek acılarımızı dert etme potansiyelimizi azaltacağız ve eskisinden çok daha güçlü bir duruşumuz olabilecek. Bu yüzden bugünkü videomuzun konusu insanlarla birlikte olan ilişkilerinde yanılabilirsin, hata yapabilirsin. Bir acı çekebilirsin, sevdiğin bir kişiyle artık beraber olamayabilirsin. Ya da bir sadakatsizlikle karşılaşmış olabilirsin. Her ne olursa olsun bunu misafir olarak karşılayacak ve akşam olduğunda onu uğurlayacağını unutmayacaksın. Her birimizin hayatımızda türlü türlü acıları deneyimlediğini fakat o acıların bize bir hendek açtığını düşünüp de hendeğin geri tarafında durarak e, hayatımızı sürdürmeyeceğiz. Diyeceğiz ki ben bu engeli nasıl aşabilirim? Diyeceğiz ki tamam bu engel, ben bu engeli hayatımda nasıl anlamlı hale getirebilirim? Hayatımızdaki zorlukları anlamlı hale getirebilirsek eğer hayat çok daha anlamlı bir şekilde yaşayabileceğimiz bir noktaya gelir. İrem Hanım, çok güzel söylediniz. Ben de bundan sonra hayatımdaki acıya anlam bulmaya çalışacağım. Ama bana bir de bir tavsiye ver, bir öneride bulun. Ben böyle hissettiğim anlarda senin o tavsiyene uyayım ve bundan sonra onu yaparak kendimi hafifletmeye, duygularımla ilgilenmeye çalışayım diyorsan eğer, şöyle yapalım. Bundan sonra kendini çok zor durumda, sıkışmış durumda, o acının bataklığında hissettiğin vakitlerde ya da az önce söylediğim gibi kalbim acıyor dediğin vakitlerde eline lütfen bir kağıt, bir kalem al ve dök içini orada. O acıyı tanımlandır. O acı eğer bir senin için bir sembolse, onun sembolü ne olur? O nasıl bir renge ait olur? Ne kadar büyüklükte olur senin için? Yoksa sadece bir nokta kadar büyüklüğünde ama o nokta mı senin içini acıtıyor? Bunu belirle, sonrasında yaz. Orada duygularını baştan sona yaz. O duygular senin için ne anlam ifade ediyor? O duyguları döktükçe ne hissediyorsun? Yoksa o acıya tutuluyor musun? Yoksa sen e, videoda izledin, misafir olarak görmek gerektiğini duydun. Acıyı misafir olarak görebilir misin?
Eğer yazarsan bu duygun hafifleyecek, emin ol, lütfen dene. Bir sonraki videolarımızda görüşeceğiz. Ben seni her cumartesi günü saat on dokuzda bu kanalda bekliyor olacağım. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kal, hoş kal, sevgiyle kal.